İsmim Coşan Yeğenoğlu. 2016 yılından beri Gedik Yatırım'dayım. Burada hazinenin başındayım, hazineden sorumluyum. Daha önce de çeşitli bankalarda çeşitli görevlerim oldu. Ağırlıklı olarak oralarda da hazinelerde çalıştığımı söyleyebilirim bankalarda. Opsiyon bir hak. Bir tarafın prim ödeyerek hakkı satın aldığı, diğer tarafın da primi alıp hakkı sattığı, aslında vadede alan için canı isterse kullanabileceği ama satan için karşı taraf kullanmak isterse yerine getirmek zorunda olduğu sözleşmeler olarak düşünebiliriz. Burada ikiye ayırmak lazım. Birincisi riskten korunmak amacıyla yapılıyorsa bunu sigorta olarak almak isteyen kişiler için kullanılabilecek ürünler bunlar. Riskten korunmak için gerekli aslında. Dolayısıyla nasıl bir şirketimize herhangi bir sigorta yapıp bir prim ödüyorsak ve bir riskin gerçekleşmesi halinde de bu ödediğimiz prim sayesinde bu riskten korunuyorsak, finansal piyasalarda da opsiyonları kullanarak belirli risklerin gerçekleşmesi için, bu genellikle fiyat hareketleri olarak değerlendiriyoruz bu riskleri, alınabilecek haklar. Bu birinci aşaması. İkincisi de finansal piyasalardaki oynaklıklardan para kazanmak amacıyla işlem yapanlar için bugünden opsiyon alınabildiği gibi satılabiliyor. Opsiyonu alıp veya satıp bu fiyat hareketlerinden para kazanmayı uman kişiler için de opsiyonlar gerekli aslında. Opsiyonu şöyle ayırmakta fayda var. En sık kullanılanı Avrupa tipi opsiyonlar. Bunlar vadede ancak haklarının kullanılabildiği tip opsiyonlar. Ondan sonra Amerikan tipi opsiyonlar var. Bu Amerikan tipi opsiyonlar ise vadeye kadar herhangi bir zaman kullanılabilen opsiyonlar olarak düşünebiliriz. Asya tipi opsiyonlar var. Ağırlıkla emtia ürünleri için kullanılıyor ve belirli vade aralığındaki ortalama fiyata göre opsiyonun kullanılıp kullanılmayacağına karar verilen türler. Bir de dijital opsiyonlar var. Bunlar primi ödeyen kişi açısından opsiyonun gerçekleşmesi halinde, aslında iddiasının gerçekleşmesi halinde ne getirisinin olacağı da bugünden belli olan opsiyon türleri. Temel olarak bunları sayabiliriz. Bariyer aslında opsiyon hakkını sınırlayan ürünler. Burada opsiyon hakkını aslında sınırlamak istememizin sebebi biz bir opsiyon için bir prim öderken kullanacağımız hakkın gerçekleşme olasılığına göre bu prim miktarı ortaya çıkıyor. Bu prim miktarını azaltabilmek için bu hakkı sınırlamak mümkün. Bariyerlere de knock-in veya knockout bariyer olarak bakabiliriz. Knockout bariyerler yaşayan bir opsiyonu bariyer seviyesine gelinmesi halinde öldüren. Knock-in bariyerler ise o seviye gerçekleşince, bariyer seviyesine gelinceye kadar opsiyonun yaşamadığı ama onun gerçekleşmesi halinde opsiyonun yaşadığı işlemler olarak düşünebiliriz, enstrümanlar olarak.
Opsiyon yapmak, opsiyonu alan kişi açısından sadece ödediği prim kadar bir riski var. Dolayısıyla primden daha fazla bir zarar etme olasılığı yok. Ama opsiyonu satan kişi için zarar riski sınırsız. Dolayısıyla opsiyonu satan için evet riskli, opsiyonu alan içinse son derece risksiz ürünler. Aslında gerçekten ihtiyacımıza göre opsiyonu yaptığımız zaman pahalı, biraz göreceli ama ihtiyacımızı karşılayacak maliyetlerde yapabileceğimiz ürünler. Ama ne zaman ki ben piyasadaki fiyatların daha da üstünden satayım veya piyasada gerçekleşen fiyatlardan çok daha ucuza ben döviz alıyorsam dövizi alayım gibi fiyatlamalar yapmaya kalkarsak opsiyon primleri gerçekten yüksek çıkabiliyor. Dolayısıyla burada önemli olan nokta, opsiyon pahalıymış dememek için gerçekten ihtiyacımız neyse, bizi koruması gereken seviye neyse o seviyeden opsiyonu yapmak. Şimdi bariyer koyarak opsiyonları ucuzlatmak mümkün ama burada dikkat edilmesi gereken konu, eğer ben riskten korunmak için bir işlem yapıyorsam bariyer benim haklarımı sınırlayan bir şey. Dolayısıyla aslında ben para verip bir opsiyon alıp bu opsiyonu bana gerekli olduğu zaman kullanamama riskiyle karşı karşıya kalabilirim bir bariyer olduğu zaman. Dolayısıyla biz aslında opsiyonları ucuzlatmak için çeşitli stratejiler öneriyoruz müşterilerimize. Ben hep opsiyonu bir Lego'ya benzetiyorum. Üst üste koydukça farklı şeyler ortaya çıkabiliyor. Dolayısıyla burada da çeşitli stratejilerle, mesela benim döviz bozmam gerekiyorsa belli bir seviyenin altında benim gerçekten maliyetlerimi kurtarmayacak seviyeye bir sigorta alıp ama kurun yukarı gitmesi halinde daha yukarıdaki bir seviyeden de onun üzerinden feragat ettiğim zaman çeşitli stratejiler oluşturarak aslında sıfır maliyetli opsiyon stratejileri bile yapmak mümkün ve ağırlıklı olarak aslında yaptığımız bu. Yani sizin cebinizden 1 lira çıkmadan aslında korktuğunuz seviyenin altında kendinizi koruyabiliyorsunuz. Burada feragat ettiğiniz tek şey, zaten sizi çok fazla kâra geçirecek seviyenin üzerinden feragat ettiğiniz zaman korkularınızla bedavaya vedalaşabiliyorsunuz. Bu opsiyon ürünleri aslında her müşteriye özel dizayn edilmesi gereken, nakit akışına uygun dizayn edilmesi gereken ürünler. Dolayısıyla biz Gedik Yatırım'ın hazine birimi olarak da arkadaşlarım ağırlıklı olarak firmaların aslında ihtiyaçlarını anlayıp onlara uygun stratejiler geliştirmek üzere çalışıyorlar. Müşterilerimize de onlara uygun olduğunu düşündüğümüz birkaç alternatif sunduğumuzda beğendikleri olursa onun üzerinden ilerleyebiliyorlar. Dolayısıyla aslında biraz daha terzi işi ilerliyoruz diyebilirim opsiyonlar tarafında.